Ramazan ayı yaklaşıyordu ancak Kasva bu ayın neden bu kadar önemli olduğunu tam olarak bilmiyordu. Çölde yıldızların altında otururken içinde bir merak uyandı. Ramazan sadece oruç tutmak mı? Yoksa içinde başka bir sır mı saklı? Kasva bu sırrı çözmek için bilge birini bulmaya karar verdi ve böylece çölde unutulmuş bir bilgelik yolculuğu başladı. Kasva'nın aklına bir isim geldi. Bilge Deve. Efsaneye göre çölün en uzak vahasında yaşayan, yılların bilgeliğini taşıyan bir deve vardı. Onun Ramazan hakkında çok şey bildiği söylenirdi. Kasva günlerce yürüdü. Güneş tepede parıldarken sabırla yoluna devam etti. Sonunda büyük bir hurma ağacının altında oturan yaşlı ve bilge bir deve gördü. Bilge deve gözlerini açmadan konuştu. "Neden geldin Kasva?" Kasva şaşırdı. Ona ismini söylememişti ama Bilge Deve onu tanıyordu. "Ramazan neden bu kadar özel?" diye sordu Kasva. Oruç tutmak, sahur yapmak, iftar vakti beklemek. Ama neden? Bilge Deve gözlerini açtı. Hafifçe gülümsedi ve şöyle dedi. Ramazan'ın sırrını öğrenmek istiyorsan üç büyük sınavdan geçmelisin. Kasva başını salladı. Hazırdı. Bilge Deve, Kasva'yı büyük bir kum tepesine götürdü. Bu tepeyi aşmadan Ramazan'ın ilk sırrını öğrenemezsin. Kasva hemen koşmaya başladı ama kumlar yumuşaktı. Her adım attığında biraz daha kayıyordu. Güneş tepedeydi. Kasva susadı, yoruldu. Bunu başaramam diye düşündü. Ama tam vazgeçecekken Bilge Deve'nin sözleri aklına geldi. Ramazan sadece aç kalmak değil, sabrı öğrenmek için bir fırsattır. Kasva derin bir nefes aldı. Hızlı gitmeye çalışmaktan vazgeçti. Yavaş ama kararlı adımlarla tırmanmaya devam etti. Ve sonunda kum tepesinin zirvesine ulaştı. Bilge Deve başını sallayarak konuştu. İlk sınavı geçtin. Ramazan'ın ilk sırrı sabırdır. Oruç sadece aç kalmak değil, nefsini kontrol etmektir. Kasva şimdi anlamaya başlamıştı. Bilge Deve, Kasva'yı bir vahanın içine götürdü. Kasva'nın önünde bir sofra vardı. Hurma, süt ve tatlı yiyecekler. "Şimdi yemek yiyebilirsin," dedi Bilge Deve. Kasva tam yiyeceklere uzanacakken uzakta aç bir çakal gördü. O çok zayıftı ve Kasva'dan daha aç görünüyordu. Ben açım ama o daha aç. Kasva yiyecekleri kendi yemedi, aç çakala verdi. Tam o anda vahada bir ışık belirdi. Sofra birden daha fazla yiyecekle doldu. Kasva şaşkınlıkla Bilge Deve'ye baktı.
İkinci sınavı da geçtin. Ramazan'ın ikinci sırrı, şükürdür, dedi Bilge Deve. Elindekilere şükreden ve paylaşan her zaman daha fazlasına kavuşur. Kasva Ramazan'ın sadece kendini kontrol etmek değil, aynı zamanda başkalarını düşünmek olduğunu anladı. Bilge Deve, Kasva'yı son bir yere götürdü. Gizemli bir mağara. Bu mağarada saklı bir ışık var ama ancak kalbini temizlersen onu görebilirsin. Kasva mağaraya girdi. İçerisi karanlıktı. İleriye yürüdü ama ışık yoktu. Hiçbir şey görünmüyordu. Kasva düşündü. Belki de geçmişte yaptığım hatalar yüzünden ışığı göremiyorum. Kasva gözlerini kapattı. Kırgın olduğu herkesi affetti. Kendi hatalarını düşündü ve kendini bağışladı. Tam o anda mağaranın içi ışıkla doldu. Bilge Deve gülümsedi. Son sınavı da geçtin. Ramazan'ın üçüncü sırrı, dua ve affetmektir. Ramazan sadece açlık değil, sabır, şükür ve bağışlamanın birleştiği bir yolculuktur. Kasva artık Ramazan'ın sırrını öğrenmişti. Oruç sadece bedenin aç kalması değil, ruhun doymasıdır. Kasva Ramazan'ın neden bu kadar özel olduğunu artık biliyordu. Sabır olmadan oruç anlam kazanmazdı. Şükür olmadan paylaşmanın güzelliği olmazdı. Affetmek olmadan insanın kalbi arınamazdı. Ramazan ayı sadece yemek yememek değil, ruhu da beslemekmiş. Ve Kasva çölde yolculuğuna devam ederken kalbindeki ışığın gökyüzündeki hilalle aynı anda parladığını hissetti. Ramazan ayının sırrı artık onunlaydı. Kasva, Ramazan'ın büyük sırlarını öğrenmişti. Sabır, çünkü oruç aç kalmak değil, nefsini kontrol etmekti. Şükür, çünkü paylaşan kişi her zaman daha fazlasına kavuşurdu. Dua ve affetmek, çünkü insanın kalbi ancak böyle aydınlanırdı. Ancak bir sır daha vardı. Ramazan gecelerinde sahur vakti neden bu kadar önemliydi? Bilge Deve, Kasva'ya dönerek dedi ki, son sınavın henüz bitmedi. Kasva, sahur vaktinin sırrını öğrenmeden Ramazan'ı tam olarak anlamış sayılmazsın. Kasva başını salladı. Son bir yolculuğa çıkma vakti gelmişti. Kasva'nın macerası devam ediyor ama bir sürprizimiz var. Ramazan ayının neşesini, bereketini ve sahurun güzelliğini anlatan harika bir şarkı geliyor. Hadi hep birlikte söyleyelim, sahurda uyanmayı hiç unutmayalım. Şimdi dinlemeye hazır mısın? O zaman hadi başlayalım. Kasva'nın hikayesine eşlik eden bu özel şarkıyı kaçırma. Şimdi dinle, hep birlikte söyleyelim.
Ramazan, Ramazan ne güzel ay, ne güzel ay. Sabır, şükür, dua dolu Her gün ayrı bir olay. Geceler huzur dolu, yıldızlar ışıl ışıl. Kalbimizde sevgi var, gönüller tertemiz ise. Sahura kalkarken bereket dolsun, oruçla sabret, dualar bulsun. İftar saati geldi mi soframız şenlenir. Kardeşlik paylaşmak her kalbi süsler. Teravihte saf saf diziliriz, gönülden dualar ederiz. Ramazan ayı bize yol gösterir, sevgiyle dünyayı güzelleştirir. Ramazan, Ramazan güzel anne güzel ay. Sabır şükür dua dolu, her gün ayrı bir olay. Geceler huzur dolu, yıldızlar ışıl ışıl. Kalbimizde sevgi var, gönüller sevdi sese. Sevkanmasan kalmasan dedin tellay. Soru şükür uluğa bulum her bir ayrı bir olay. Geceler huzur dolu, yıldızlar ışıl ışıl. Kalbimizde sevgi var, gönüller herkes tertemiz.
Hey hey! Macera bitmedi. Hatta yeni başlıyor. Kasva'nın yolculuğu devam ediyor. Peki sıradaki büyük keşfi ne olacak? Gizemli mağara, Ramazan'ın bilinmeyen sırrı ve daha fazlası için bir sonraki videoya hazır mısın? O zaman şimdi abone ol, kaçırma. Yeni bölümü görmek için hemen tıkla. Hadi bakalım sıradaki videoya geçiyoruz. Kasva uzun bir yürüyüşün ardından çölde bir kasabaya ulaştı. Bu kasabanın insanları Ramazan'ı biliyor ama sahura kalkmıyordu. İftar vakti geldiğinde sofralar kuruluyor, insanlar neşeyle oruçlarını açıyordu. Ancak sahur vakti geldiğinde kimse uyanmıyor ve hazırlık yapmıyordu. Kasva şaşırmıştı. Bilge deve sahurun önemli olduğunu söylemişti. Ama bu kasabadaki insanlar bunu bilmiyor mu? Kasva, kasabanın en yaşlısı olan eski çınar ağacına giderek sordu. Neden sahura kalkmıyorsunuz? Eski çınar ağacı iç çekerek cevap verdi. Sahur için uyanmak zor. Kasva, zaten oruç tutuyoruz. Neden gece kalkalım?
Kasva kaşlarını çattı. Bu sorunun cevabını bulmalıydı. Kasva, sahurun neden önemli olduğunu anlamak için kasabadaki insanları gözlemlemeye başladı. İlk gün sahura kalkan kimse olmadı. İkinci gün insanlar öğleye doğru halsizleşmeye başladı. Üçüncü gün kimse iş yapacak gücü bulamıyordu. Kasva, insanların gün boyunca daha güçsüz olduğunu fark etti. Çünkü güne başlamadan önce bedenlerini ve ruhlarını beslememişlerdi. Sahurun sadece yemek yemek değil, bereketin kaynağı olduğunu o an anladı. Tıpkı dua gibi, tıpkı sabır gibi, tıpkı namaz gibi. Sahur da Ramazan'ın bir sırrı. Kasva hemen kasaba halkına seslendi. Bu gece bir deney yapalım. Sahura kalkmayı deneyin ve gün boyunca nasıl hissedeceğinizi görün. İlk başta kasaba halkı isteksizdi. Ama yaşlı bir adam, bir genç ve bir çocuk bu çağrıya kulak verdi. O gece sadece birkaç kişi sahura kalktı. Hurma, süt ve su ile sahurlarını yaptılar. Güneş doğduğunda Kasva gözlem yapmaya başladı. Sahura kalkanlar gün boyunca enerjik ve neşeliydi. Diğerleri ise yine halsizleşti, işleri bitirecek gücü bulamadı. Kasaba halkı bu farkı görünce şaşkına döndü. O gece herkes sahura kalkmaya karar verdi. Kasaba yeniden canlandı. Kasva gözlerini gökyüzüne çevirdi. Ve tam o anda hilal sabahın ilk ışıklarıyla birlikte parladı. Kasva gülümsedi. İşte Ramazan'ın son sırrı. Sahur sadece yemek yemek değil, güne namaz ve bereketle başlamaktır. Kasva artık Ramazan'ın tüm sırlarını biliyordu. Sabır olmadan oruç eksik olurdu. Şükür olmadan bereket olmazdı. Dua olmadan kalp arınamazdı. Ve sahur olmadan Ramazan'ın bereketi tamamlanmazdı. Kim sahura kalkarsa Ramazan'ı gerçekten yaşar. Kasva çölde ilerlerken her yıl Ramazan geldiğinde bu hikayeyi anlatmaya devam etti. Ve böylece Kasva'nın Ramazan yolculuğu tamamlanmış oldu.